Merhaba arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, çok can sıkıcı bir konuyla geldim. Normalde aslında bugün arkadaşın çok güzel bir yazısı vardı. Onu okumuştum ve onun üzerine bir şeylerden bahsedecektim ama Ekşi'de bir başlık gördüm. Batman'da 8 yaşındaki bir çocuk ipe dolanmış halde bulunmuş. Onu da nasıl bir şeyse ipe asılı halde bulunmuş. Hastaneye götürüldüğünde ise cinsel istismar adli tıp hekimlerince belgelenmiş yani. Buna rağmen savcılık somut delil yoktur şey vermiş, karar vermiş ve dosya kapatılmış. Sanırım Canan Kaya olması lazım. Çok özür diliyorum. Aynen, Medya Koridor'dan Canan Kaya. Bu Batman'da artan genç intiharlarını araştırırken bu gazeteci şey yapıyor, rastlıyor olaya. Ve olayın peşine düşmeye çalıştıkça da çok güçlü bir aile ve yine bilin bakalım hangi partiye yakınlar, bir şekilde üstü kapatılıyor. Olayın ilk haberleştiren Batman'daki yerel bir gazetenin deki gazeteci Haticetürkan tehdit ediliyor haberi kaldırması konusunda. Kendisi kabul etmeyince gazeteyi basıyor aile iki arabayla. 1,5 gün sonra da zaten erişim engeli getirtiliyor. Bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Ve kız istismara uğrayan çocuğun olay 10 ay önce olmuş. 10 aydır yürüyemediği ve konuşamadığı anlatılıyor. Ya ben gerçekten artık hani kendimizi koruyalım, şey yapalım falan diyorum. Olabildiğince maruz kalmamaya çalışıyorum ama ya sosyal medyaya Ekşi'de girdiğim bir başlıkta seni bulabiliyor ve ben artık hani buna kendi maruz kalmamdan geçtim. Hala bunları yaşıyor olmamız, defaatle her olayda bunları tekrar tekrar hepimizin duyup, hepimizin detaylarını öğrenip, hepimizin tekrardan örgütlenip bu insanlarla mücadele etmek zorunda kalmamızdan ölesiye bıktım. Ya hukuk, devletler bu yüzden vardır. Ben devlette bir sözleşme yaptığımı varsayıp bazı hakları ona verdim. Kendimi kısıtlıyorum. Niye? Çünkü devlet bazı yükleri benim omzumdan almalı. İşte adaleti sağlamalı, güvenliği sağlamalı. Buna karşılık ben de her istediğimi falan yapmıyorum. Yani biliyorsunuz o ilkeyi.
Biz bu devlet peki bize ne sunuyor ya? Yapacağın şey ya, her yerde bir olay olduğunda çok basit. Kolluk araştırmasını yapacak, savcılık suç duyurusunda bulunacak ve olayın cezaları cezalandırılacak. Her olayı hepsinde hepimizin duyup hepimizin ajite olmasına gerek var mı? Siz işinizi yapsanız ve bu insanlar da ceza aldıkları için başkalarına zarar vermezler. Ve ceza alanları gören başkaları da başkalarına zarar vermez. Hani o kadar basit bir denklem, o kadar basit bir denklem ki böyle basit bir şeyi hayatımın herhangi bir zamanında anlatmam gerekeceğini düşünmediğimden cümlesini bile düşünmemişimdir yani. Çok basit. Suç işleyen polis var. Eylem yapanları joplamak için değil de suç işleyenleri peşine düşmek için. Savcılık var. Cumhurbaşkanına hakaret edenlerin peşine düşmek yerine bu vahşilerin, bu canilerin peşine düşüp yargılamak için bir mahkeme var. Karar vermek için ve yaptığımız, cebimizden binlerce liramızı çaldığınız, yandaşlarınıza yaptırdığınız ve içini muhalifle doldurduğunuz o hapishaneler var ya, Allah'ın belaları. Oraya da bu canileri koyacaksınız. Ha, o kadar basit bir denklem. Ama ben her olayda neden yeniden ajite oluyorum? Neden her olayda bir çocuğun başına bir şeyler geldiğini ve o çocuğun bu dünyada yapayalnız bırakıldığını ve o çocuğun onu yapan canilere teslim edildiğini ya da onların insafına bırakıldığını görüyorum ya. Neden? Neden bir olayda siz gerekeni yapmıyorsunuz? Neden bu caniler hep sizden çıkıyor? Ve onları korumak zorunda hissediyorsunuz? Köpekler. Yani artık gerçekten sizden olabilir. Bizden de olabilir. Ama kötü kötüdür. Çok basit. Cani canidir. Senden ya da benden. Birisi kötülük yaptığında sen ona gerekeni yapacaksın. Ben dönüp de seninki yapmış demeyeceğim o zaman. Ama sen yapmadığında ve senin o canin her gün yeni bir şeyler yaptığında doğal olarak ben sana dönüp diyorum ki bak yine senin yandaşın, yine senin desteklediğin, seni destekleyenler bunu bunu yapmış. Siz bu ülkeyi kutuplaştıra kutuplaştıra artık bizim Gerçekten bizi mahvettiniz ya. Bizi mahvettiniz yani. Ben günüme şu haberle başlamak zorunda mıyım ya? Ben o kız çocuğu acaba ne oldu? Nasıl yaşıyor? Onu o aileden biri yaptı ve hala yapıyor mu? Tüm bu soruları nasıl düşünebilirim ya? Mikrofonum da intihar edip duruyor. Gerçekten artık dayanamıyorum. Yani bu ülkede tüm bu olanlara, tüm bu yapılanlara ne anlam verebiliyorum ne dayanabiliyorum. Ama bu olayı yaygınlaştırmamız lazım arkadaşlar. Herkes bir şekilde yaygınlaştırsın ve yeniden dosyanın açılmasını sağlamak zorundayız ve o kız çocuğunu oradan kurtarmak zorundayız ya. Hani o kız çocuğunu oradan kurtarmak zorundayız. Cinsiyetinden bağımsız o çocuğu oradan kurtarmak zorundayız. Ve bu yine bize düştü. Parasını ödediğimiz, maaşlarını ödediğimiz polisler, savcılar varken, hakimler varken, Allah'ın belası vekiller varken bir sürü insana cebimizden, yiyeceğimizden kesip de bir şeyleri akıtırlarken bu olayı da yine bizim çözmemiz, bizim peşine düşmemiz gerekiyor. Lütfen ya bunu yaygınlaştıralım. Yani hepimiz haberleri paylaşalım, hepimiz bir şeyler yapalım. Yani bilmiyorum, Pınar Hanım vardı galiba ilgilenen. Ben ona şu an mesaj atacağım olayı. Sizler de duyurabildiğiniz başka kim varsa, yani yine YouTuber'lara mı duyurulacak yoksa bilmiyorum Halk TV, Sözcü vesaire onlar mı peşine düşecek? Ama bu olayı böyle bırakamayız ya. Gerçekten artık nefes alamıyorum bu ülkede. Allah topunuzun belasını versin. Ülkeyi şu hale getiren topunuzun belasını versin. Eğer ilk suçu cezalandırılmazsa herkes, ama herkes artık her şeyi yapar. Arkadaşlar görüşürüz. Olabildiğince bu dosyayı yaygınlaştıralım, olur mu? Yani kendimizi koruyalım falan diyoruz da kendimizden önce korumamız gereken bazı çocuklar var. Belli ki devlet bunu yapmayacak. Yine iş bize düşüyor. O yüzden yine kendimizi korumayı şöyle köşeye bırakıp çocuğu korumaya odaklanalım ve bu dosyanın açılması için hemen bir şeyler yapalım. Kendinize iyi bakın.